Merhabalar, Ekrem Yörükoğlu ben Remax Ahenk Ofis'ten. Şarman'daki Velux camlar üst kata bu şekilde modüler ayrıntılar da düşünülmüş. Gene bir ortak banyo. Karşı oda. Karşı oda hayli büyük. Yani her türlü çocuk dolabı ve yatağı sığacak şekilde. Arkada tavuklu bir bahçeye bakıyor ve Siyah Kalem Köy Projesi villalarının bitmek üzere olan inşaatı ile orman. Evin çatı ve ön cephesi inanılmaz şaşırttı beni. Yatak odamız. Buraya her türlü yatak sığar. Üst katlara modüler dolaplar yapılabilir ilave. Şuraya zaten değerlendirilmiş. İlave bu kısmın altı değerlendirilebilir dolaplarla. Hatta komple yukarı kadar. Şurada inanamayacağınız çift taraflı bir manzara var. Karadeniz. Yani şurası, hemen yolun burası ve aşağısı zaten banko havuz manzarası. Ön cephemiz Zekeriyaköy ve tüm çevre.